Bak bak. Açıyorum ya, bekleyin. Açtım. Bak bak. Kör ediyor beni. Bak nerede ama yok eleman, bak yok. Görünmezlik hilesi açmış şerefsiz ya. Kanka bunlara da fokuslanmak istemiyorum ama. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Aa, adam yok. Allah belasını versin. Benim bu hilelerden çektiğim ne ya? Abi etme artık şerefsiz, etme etme. Bak. Abi çok gıcık ya. <clears throat> Oğlum oynayamıyoruz ki. Abi çok saçma ya. Oğlum oyuna ne zaman görünmez kilisi getir? Allah belalarını versin. Jeneratörü bitirmeleri imkansız. Şimdi. Yapacağız, yapacak yok da. Arkadaş herhalde bu. Aynı anda girdiler. Biraz daha ortaya asacağım ki şey olmasın. Alamasın. Nereden geldiğini bilemiyorum. O çok gıcık biliyor musun? Bak bak bak. Abi yapma ya. Öf.
Allah belalarını versin ya.